Evrenin en soğuk yeri öyle bir yer ki, burada sıcaklık neredeyse donmanın bile ötesinde. Boomerang bulutsusu, -272°C ile mutlak sıfırın sadece 1 derece üzerinde ve şu ana kadar keşfedilen en soğuk doğal bölge. Dünyadaki en gelişmiş laboratuvarlar bile bu kadar düşük sıcaklıklara ulaşamıyor. Peki, bu dondurucu soğukluğun sebebi ne? Ölmekte olan bir yıldız, dış katmanlarını uzaya inanılmaz bir hızla fırlatıyor ve bu gaz hızla genişleyerek aşırı soğuyor. Adeta uzayın derinliklerinde dev bir doğa olayı yaşanıyor. NASA'nın teleskopları bu buz gibi bulutları görüntülemeyi başardı. Ancak bilim insanları mutlak sıfıra ulaşan bir yer olup olmadığını hala araştırıyor. Bazı teoriler uzaklardaki kara deliklerin çevresinde bu sıcaklıklara ulaşılabileceğini öne sürüyor. Evrenin sınırlarında bizleri daha ne gibi sürprizler bekliyor?